Biliyorsunuz Moskova'da bir toplantı oldu.
Evet.
O toplantıdan aslında yani sizin bahsettiğiniz haberle ilgili belki Moskova falan farklı şey söyleyebilir ama sonuçta önce Sayın Dışişleri Bakanı'nın Washington'a gitmesi, orayla görüştükten sonra da tekrar Moskova'ya gitmesi gibi daha ters bir durum ortaya çıkabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü Washington'un bu konularda da Moskova, Şam, Türkiye ilişkileri konusunda da tereddütleri var bu konuyla ilgili Washington'ın. Belki bu konularda görüşülür. Sadece F-16 falan değil. Bu da önemli bir konu. Moskova'ya gidebilir. Görüşmeler yapılır. Çünkü Amerika'nın isteklerine dikkate almak, isteklerini demeyelim de yani onun tereddütlerini de dikkate almak durumunda Türkiye biz. Yani kendimize her ne kadar müttefik diyorsak da, yani karşılıklı düşman olarak görüyorsak, hasım olarak görüyorsak da sonuçta bir NATO içerisinde müttefikiz.
Anlıyorum. Evet.
Hemen komşumuzda bir dünya gücü var. Dolayısıyla dikkate almak durumunda, öyle veya böyle, ne derseniz değil. Yani birisi bu. İkinci konu o Moskova'daki Sayın Savunma Bakanları'yla İstihbarat Başkanlarının görüşmeleri sırasında belki bir anlaşma demeyeyim ama bir jest yapma gibi bir durum ortaya çıkabilir. Bu konuda bu şeylerin, MLKP'nin, ondan sonra diğerlerinin belki yerleri zaten Adana Mutabakatı'nda vardı. Bu karşılıklı bildirme mecburiyeti. Bunlar daha rahatlıkla bildirilmiş olabilir. Haseke'dekilerin yerleri. Haseke'de kim var? Sadece Amerikalılar yok. Şeyler de var. Rus askerleri de var. Şeyler de var. PKK da var. Aynı zamanda onlarla birlikte şey de var.
Rejim yan.
Ruslar da var. Yani Ruslar ve şeyler, Şam da var. Dolayısıyla orası biraz karışık. Yani zaman zaman hatta buradan şeye doğru, aynı sahaya doğru, aynı yerle aynı şeyleri söylemek mümkün. Hemen onun üzerinden bir kuzeyinden M4 Karayolu geçiyor. O da çok kritik bir yol. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin daha doğrusu hem Amerika'nın hem de Suriye'nin ana ikmal yolu. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri buraya eğer şey gönderiyorsa, bir takviye gönderiyorsa mutlaka bu bölgede ana ikmal yolunun açılmasını önlemek için. Çünkü biraz evvel geçen şeyde de programda da ifade etmiştim. Özellikle şeyler Suriye ve Rusya şu bakımdan sıkıntılı. Suriye ana ikmal yolunu Amerikalılar kontrol ettiği için zor durumda. Ve Esad gerçekten halka karşı da sorumlu olduğu için bayağı zor durumda ve bu konuda maalesef çok fazla hakkında söylentiler var. İşte rant söylentisi, nemalanma, kendi ailesinin şeyleri, büyük savaş ağalarının büyük paralar kazanması, halkın büyük bir kısmının şey alması. Mesela ben daha evvel gittiklerinde hep şey vardı. Yani Şam'da hayat normal devam ediyordu. Şimdi kilometrelerce uzunlukta benzin kuyrukları var. Yani bunlar 3-4 gün evvel arkadaşımla görüştüm tekrar. Yine o benzin kuyruklarının yanında 12 saatle 16 saate varan elektrik kesintileri var. Yani hayat çok zor. Yani artık Şam da hissetmeye başlamış. Halk da ona karşı şeye tedbir alıyor. Ve bunun için de mutlaka işte Türkiye ile işbirliğinin, yani Türkiye'nin devreye girmesinin bu aşamada en büyük özelliği bu ana ikmal yolunun açık bulundurulması ve merkezi hükümetinin güçlendirilmesi. Amaç bu. O amaçla giriyor. Peki Türkiye niye bu amaçla giriyor? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu Sezar yasaları vasıtasıyla bütün bu çıkış noktalarını, ana ikmal yolunun belli noktalarını tutmuş vaziyette ve o tuttuğu noktalardan petrol dahil olmak üzere hiçbir şey geçirmiyor bu tarafa. Ve bu da Şam'ı çok zor durumda bırakıyor. Türkiye'de bunun Esad devrildiği zaman Esad'ın yanına geçecek kimse yok ve Esad devrildiğinde bölgede çok daha büyük bir karışıklık olacak. Bu karışıklığın nasıl önleneceği, yani bu konuda Rusya ile Türkiye hemfikir. Onun için belki Esad'ı en azından o bölgede tutmak için ve arkasından da büyük ihtimalle bu ikmal yollarının açılması için çalışacaklar. Bu ikmal yollarının bir tanesi de şeyden geçiyor. Hem Irak içinde Dicle Nehri'nden geçiyor hem de onun arkasından hemen şeyin kuzeyinden, Haseke'nin kuzeyinden geçiyor. Daha sonra aynı sahadan devam ediyor. Halep'in kuzeyinden geçiyor. Güneye doğru iniyor. Hama Humus'a doğru ya da şeye doğru, Akdeniz'e doğru gidiyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntı Türkiye, yani Türkiye'nin bu aşamada Esad'la işbirliği yapmasının nedeni bu. Yani Esad'ı kontrol etmek ve dolayısıyla farklı bir yere getirmek.
Evet.
Ama bu arada başka şeyler de var tabii. Amerika'da bu işi bildiği için büyük ihtimalle Haseke'yi almaya çalışıyor. Düzeltiyorum. Haseke'de gerekli tedbirleri almaya çalışıyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bir şeyini daha söyleyeyim. Son dönemde yine bunu söylemiştik. Deir Zor'daki HTŞ unsurları var. Yani Deir Zor'da bunlar
Evet.
radikaller. Bu radikalleri kuzeye gönderiyor.
Evet.
Kuzeyde Niye kuzeye gönderiyor? Türkiye-Suriye sınırını kontrol etmek üzere kuzeye gönderiyor bunları. Yani niye? Türkiye çünkü burada şey istemiyor. PKK'lı istemiyor. Onun için böyle bir şey var. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede güney, yani Fırat'ın doğusunda ve güneyine doğru şeye kadar hemen hemen Ürdün sınırına kadar olan bölgede Suudi Arabistan'la işbirliği yapıyor ve Suudi Arabistan'la birlikte bu bölgede bir Sünni Kürt bölgesi, Sünni Kürt devletçiği veya Sünni Kürt federe devletçiği kurmaya çalışıyorlar. Böyle bir çalışmaları var. Bunun içerisine sadece Araplar yok. Biraz evvel HTŞ'ler var, PKK'lılar var, yani Kürtler var. Artı bir de Dürzüler var. Dürzüler de hemen Dera kasabasının yakınında Süveyda'da, Dera ilinin yanında Süveyda'da, Süveyda'nın tamamı Dürzü.
Evet. Peki.
Dera'nın da %30'u sanırım Dürzü, geri kalanı da Arap, yani öyle söyleyeyim.
Peki.
Şimdi böyle bir durum var. Şimdi bu durumda hareketlilik buradan kaynaklanıyor. Onların korktuğu konu şöyle bir şey var. Şimdi Moskova'nın devreye girmesi Kürtleri iki türlü korkutuyor. Bizi Amerika yalnız bırakacak, satacak şeklinde bir değerlendirme var. Kürtler demeyeyim de PKK diyeyim. PKK'yı böyle bir durumda bırakıyor. Türkiye'nin itirazı ben PKK ile görüşmem diyor. PKK burada herhangi böyle federe yapı şu bu falan kuramaz diye açık ve net olarak Türkiye bunu söylüyor. Ama Washington'ın böyle bir şey niyeti var. Moskova eğer bu şeyler SDG dediğimiz ve PKK dediğimiz gruplar Şam'ın altına girerse o zaman onlar için de bir tehdit yok, sorun yok.
Evet.
Yeter ki Amerika ile işbirliği yap. Şam da aynı şekilde Amerika ile işbirliği yapmasınlar, benim kanatlarım altına girsinler. Onlar için de bir sorun yok. Bir tek burada Türkiye yalnız başına. Türkiye ısrarla şunu söylüyor. Eğer burada bir federe devlet ya da özerk yapı kuracaksanız ben bunu kabul etmiyorum. Bunu niye kabul etmiyorum diyor Türkiye. En azından kendi içimizdeki sorunu, Kürtlerle ilgili durumu ya da PKK ile ilgili durumu belirli bir aşamaya getirinceye kadar Türkiye'nin buna müsaade etmesi mümkün değil. Çünkü bunların hepsi daha sonra Türkiye'yi boğacak. Yani teker teker şimdi İran kuzeyinde var, Suriye'nin güneyinde var, Irak'ta, İran'da olacak, Türkiye'de olacak.
Evet. Peki.
Bu daha sonra kement gibi Türkiye'yi sıkacak ve sonuçta bu şeylerin Uzun zamandan beri istedikleri hedefe ulaşmalarını sağlayacak.
Evet. Peki.
Sözde Kürt liderlerin ya da Batı'nın ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin. O bakımdan böyle bir durum var şu anda.
Peki.
Amerika Birleşik Devletleri onun için bu bölgeye asker gönderiyordur. Biraz evvel söyledim. Büyük ihtimalle MKL Marksist Komünist grupta
MLKP. Hı hı.
onun da hedefi büyük ihtimalle şeydir. O bölgede onlarla beraber işbirliği yapmaktır ama herhalde bu grubun ortadan kalkmasını isteyen şey var. Bu grupların hepsinin Suriye istihbaratıyla ilişkisi vardır. Bir defa demin söylediğim Suriye istihbaratının bunda ilişkisi vardır dediğim şey, bunlar Suriye istihbaratı tarafından da kontrol ediyorlardır. Yani yakalama amaçlı, öldürme amaçlı değil ama Suriye istihbaratı bunların nerede olduğunu biliyordur.
Hı. Hı.
Çünkü bunları kullanıyor zaman zaman.
Biliyordur. Peki.
Birisi, onun için söyledim. İkincisi bu MLKP konusu biliyorsunuz Moskova'daki görüşmeden sonra çıktı.
Evet.
Büyük ihtimalle Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız o bölgedeki Ali Memlük'ü, yani güvenlik başkanı, Milli İstihbarat, onların İstihbarat Teşkilatı Başkanı Ali Memlük'le görüşmesinde bu gündeme, evet, bunu da gündeme getirmiş olabilir.
İstihbarat Başkanı. El Muhaberat. Hı hı.
Yani bu gündeme gelir ve bu gündeme geldikten sonra da bunların muhtemel yerleri, yani Türkiye bunları şurada şunlar var deyip bunların muhtemel yerlerini, hareketlerini sahadaki ajanlar dediğiniz işte bu şey vasıtasıyla, Suriyeliler vasıtasıyla, Suriye istihbaratı vasıtasıyla bildirmiş oluyor.
Hı. O işbirliğinin, evet.
Çünkü bu bölgede Suriyeliler de var, Amerikalılar da var, diğerleri de var.
Peki.
Hepsi var. Yani ben böyle Suriyelilerin bu konuda, Suriye istihbaratının bu konuda bilgisi olduğunu ve bu konuda Milli İstihbarat Teşkilatı ile işbirliği yaptığını değerlendiriyorum.
Evet, önemli.
Çünkü Haseke çok farklı bir yer.
Peki.
Haseke'de bu işi yaparken eğer bir yerlerden bilgi almazsanız o zaman çok karışık bir yerde bu şeyi yapamazsınız. Çok zor.
Evet.